Trying to see the time already for you.
Dostlar, burada mıydınız? Burada olduğunuzu fark etmemişim. Bugün gördüğünüz gibi spor salonundayız. Güzel bir antrenman çekeceğiz. Sırt antrenmanı yapacağız. Ama öncesinde biraz deadlift partisi yapacağız. Ağır şeyler kaldıracağız bugün. Biraz önce yaptığım şey set arası dinlenme yapıyordum. Gördüğünüz pozisyonda. Şimdi isterseniz antrenmana geçmeden önce biraz ısınalım. Ondan sonra başlayalım. Gelin. Isınmalar. Evet. Şimdi hareketlerin kralı olan deadlift'e geçeceğiz. İlk önce tekrardan yine deadlift'le ısınacağız. Sonra devam edeceğiz.
More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder,
Biraz daha insan gibi çalışalım.
can't have one without the other. It was written in the stars.
Set 2 bitti ısınmalar. Birkaç set daha ısınma yapacağız. Ondan sonra 200'le ısınacağız bir de. Devam.
We are linked together, together.
Hala var, hala var. Dostlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş daha hafif ağırlıklara geçmeye başladık. Çok ağır gibi görünüyor olabilir ama birazdan özel bir teknik uygulayarak bunun yarısını gibi hissedeceğim. Şimdi izleyin. Tekniğin ne olduğunu birazdan anlatacağım sizlere. Direkt kaldıramıyormuşum. Hasan Hoca'yı da çek.
Gördüğünüz gibi adeta 10 kilo kaldırıyormuşum gibi kolay geldi. Birazdan tekniğin ne olduğunu öğreteceğim sizlere. Çok iyi izleyin. Dostlar, gördüğünüz gibi 200 kilogram var barda. Ama birazdan öyle bir teknik göstereceğim ki sizlere. Bardaki 200 kiloyu adeta 40 kiloymuş gibi hissedeceksiniz. Peki bu teknik ne? Advanced Psychological Self-Manipulation. I know some of you guys right now think like, what the fuck is that mean? Let me show you what it is. İngilizcemizin ne kadar iyi olduğunu gösterdikten sonra şimdi gerçek anlatıma geçebiliriz.
Yes, sir.
Yeah, buddy. Şimdi dostlar, deadlift'i yaparken hareket paternini nasıl düşünüyorsunuz? Geleceğim, barı tutacağım ve 200 kiloyu yukarı kaldıracağım. Böyle düşünüyorsunuz değil mi? Kulağa zor geldiğini anlayabiliyorsunuzdur. Şimdi ne yapacağız? Barı tutup kaldırmak yerine barı tutup dünyayı aşağıya itiyormuşsunuz gibi düşüneceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ibofesor, 200 kiloyu kaldırmak bu kadar zorken dünyayı aşağıya itmek daha zor değil mi? Haklısınız. Ama şöyle bir durum var dostlar. Bir 5 saniye içerisinde beyniniz ne yaptığınızı anlayamıyor. Ağırlığı mı kaldırıyorsunuz, dünyayı aşağıya mı itiyorsunuz? Ne yaptığını anlayamıyor. Bu 5 saniye içerisinde ağırlığı kaldırıp yere bırakmak zorundasınız. Kesinlikle yapabileceksiniz çünkü vücudun, beyniniz zorluğun ne olduğunu bilmeyecek bir süre içerisinde. 5 saniye içerisinde kaldırıyorsunuz. Nasıl yapıldığını izleyin. Bir de kaldıramıyormuşum var ya, sıçarız. Şimdi tekniği uyguluyorum. Bir 5 saniyeliğine hafıza kaybı yaşayacağım. Ne oldu? Kaldırabildim mi? Oldu mu? 5 saniyeliğine hafıza kaybı yaşayacağınızı söylemiştim. O yüzden videoya kaydetmeyi unutmayın. Kanıtlamak istiyorsanız videoya ihtiyacınız olacak. Dostlar, spor salonu alfaların savaştığı alandır. Herkesin kendisinin en alfa olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Nasıl alfa olduğunuzu kanıtlarsınız? En ağırı siz kaldırırsınız, en alfa siz olursunuz. Şimdi nasıl en alfa siz olursunuz onu göstereceğim.
Bu hareketin iki faydası var. Birincisi ne kadar alfa olduğunuzu insanlara kanıtlarsınız. İkincisi büyük ihtimalle fıtık olursunuz. Fıtık olursanız bu biraz faydadan ziyade zarar gibi ama daha havalı görünecek.
We're in the dark, it's getting late. I really should go, he is waiting for me. We both know it's not what it seems.
Şimdi tamam alfa olduk ama daha yeterince olamadık. Şimdi öbür kolumuzla yapacağız. Ne kadar alfa olduğumuzu şimdi herkes anlayacak. Ama şunu söyleyeceğim size. Salondaki insanların hepsi size bakmayacak. O yüzden hareketi yapmadan hemen önce, 2 saniye önce avazınız çıktığı kadar bağırın ki insanlar sizi görsün. İnsanlara alfa olduğunuzu kanıtlamanız lazım.
Leave the lights on, leave the lights on.
Bağırasım gelmiyor. <laughs> Ben buraya voice over yaparım, biri bağırır benim yerime. Biraz dengesiz oldu ama bir şey olmaz. Yeterince alfa olduğumuz kesin. Dostlar, çok fazla soru alıyorum. Profesör, set arası ne kadar dinleneyim? Amacım kas geliştirmek veya amacım güç geliştirmek. Set arası kaç dakika dinlenmeliyim? Dostlar, tabii ki kişiden kişiye göre değişiyor ama bana sorarsanız ben set arası yarım saat dinleniyorum. Yarım saat nasıl dinleniyorum? Bu şekilde. Çok rahat bir pozisyonda yarım saat boyunca.
I'm that one that lights it up. We red hot like fire trucks. Burn that room 'cause that's what's up. Tell that DJ
Bu pozisyonda aşağı yukarı yarım saat dinleniyorum. Zaten yeterince gücümü toplamış oluyorum. Sonra tekrardan sete geçiyorum. Yarım saat yeterli olacaktır. İnsanüstü güç geliştirmeye çalışıyorsanız, ki ben öyle yapmaya çalışıyorum. Bekle. Profesör asla terlemez. Bu gördüğünüz parfüm, parfümün lekesi. Parfüm sıkmayı seviyorum. Biliyorsunuz etrafta manitalar.
Back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go, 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 go.
We're back from the dead. We're back from the dead.
Hell yeah.
O adamı videoya aldın değil mi? Çıkışta ben onu halledeceğim. Isınmalar. Yanlış anlamayın yani. Bir iki plaka mı taksak?
We're back from the dead, dead, dead.
Are you ready? Let's go, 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 go,
Back from the dead.
Dostlar, kesinlikle amacımız hava atmak değil. Son ağırlığa taktım. Çok güçlüyüm ama hava atmak değil yani amacımız. Kesinlikle.
We're back from the dead.
Hell yeah.
We're back from the dead. Back, back, back from the dead. Back from the dead.
Sikim çok zor. <laughs> Oğlum bu 25, bu 20 lan.
Yeah. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah.
Söylemem. Ben kimseye bir şey söylemem. Yani ne senin bana söylediğini ne başkasının bana söylediğini sana veya başkasına söylemem.
I can only say that it feels right, it feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right, that it feels right, feels right. So right, so right, so right.
Açtım bas. Gördüğünüz gibi bütün ekip hayvan modundayız. Bütün ekip. Ağırlıklar yetmemeye başladı. Bu nedir ya? Sona geleceksin bir tane bırakmak, bu nasıl bir şeydir ya? <laughs> Şu yaptığın ruh hastası işi biliyor musun? <laughs> Adam hava atmamak için sona takmıyor ya. İşte böyle de mütevazi bir adamdır. Dostlar bırakır mıyım? Tabii bırakmadım. Sona aldık.
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word. I know what's up, you can have it all. Watch me whip it up. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, you go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl.
I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
Sos çekmem.